Birincisi, duyguları anlayın ve kabul edin. İkincisi, her çocuğa eşit ilgi göstermeye çalışın. Üçüncüsü, çocukların rollerini netleştirin. Dördüncüsü, olumsuz davranışları abartmadan yönetin. Beşincisi, çocuklarınız arasında rekabet ortamı yaratmayın. Asla çocuklarınızı birbiriyle kıyaslamayın. Altıncısı, çocuklarınız arasında işbirliğini teşvik edin. Birlikte yapabilecekleri işler veya zaman geçirebilecekleri aktiviteler planlayın. Yedincisi, duygularını sözlerle ifade etmeyi öğretin ama bunun için tabii ki iyi örnek olmanız gerekiyor. Sekizincisi, eğitim ve hazırlık. Çocuğunuz doğmadan önce büyük çocuğunuzu buna hazırlamanız gerekiyor. Dokuzuncusu, pozitif ilişkiyi teşvik edin. Çocuklar arasındaki pozitif duyguları, pozitif ilişkileri arttıracak zamanlar yaratın. Ve onuncusu, eğer çocuğunuzun kıskançlığı onun duygusal durumunu ciddi anlamda etkiliyorsa profesyonel destek almayı unutmayın.